Hadis karşıtları hadislerin peygamberimizden 200 yıl sonra yazıldığını iddia eder. Ancak peygamberimiz döneminde sahabeler hadisleri yazmış ve ezberlemiştir. Birçok sahabi hadisleri yazılı olarak aktarmıştır. Birçok sahabeden yazılı olarak hadis rivayet eden çok sayıda tabiinin isimleri de bilinmektedir. İmam Buhari'den önce de hadis kitapları mevcudu.
Ben nereden bileceğim şimdi peygamberin arkasından farklı şeyler tasarlayan kişilerin bu hadisleri bize nakletmediğini? Çünkü onlar da peygambere itaat ettiklerini söyleyen kişiler.
Sizlere karşı ne kadar delille konuşursak konuşalım boş. Sahabelerin güvenilir olup olmadıklarını Kur'an-ı Kerim'den görebilirsin. Madem Kur'an-ı Kerim size yetiyor, madem Kur'an-ı Kerim'e o kadar aşinasınız, her şeyi biliyorsunuz, bunları da bilmeniz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i yazan sahabelerden Kur'an'ın doğru bir şekilde geldiğine inanıyorsunuz ama hadislere inanmıyorsunuz. Neymiş efendim? Sahabelerin doğru söyleyip söylemediği hakkında net bir bilgiye sahip değilmişsiniz. Sahabelerin güvenilir olup olmadığını Kur'an-ı Kerim'de ben sana açıklayayım. Ali İmran suresi 174. ayette Allahu Teala Bedir Savaşı'ndan dönen sahabelerden razı olduğunu söylüyor. İkincisi olarak Tevbe suresi 100. ayette Allahu Teala ensar ve muhacirden razı olduklarını söylüyor. Üçüncü ayet ise Fetih suresi 18. ayette ise Allahu Teala Rıdvan biatına katılan müminlerden razı olduğunu haber veriyor. Demek ki neymiş? Allahu Teala sahabelerden razıymış. Onların güvenilir olduklarını bize ayet-i kerimeyle söylemiş. E birader, şimdi hadisleri rivayet eden ya ensardandır ya muhacirdir. Ya Bedir Savaşı'na katılan müminlerdendir ya da Rıdvan biatına katılan Müslümanlardandır. Sahabenin güvenilirliği Kur'an'dan geliyor. Hadislerin garantörü ise yine Allah'tır. Milletin kafasını karıştırdığınız yeter. Allah rızası için artık bir susun. Ayetle konuşuyoruz, olmuyor. Tarihten bahsediyoruz, olmuyor. Kur'an-ı Kerim'den delil getiriyoruz, olmuyor. Yani 1400 yıldır o kadar insan, alimler yaşadı. En akıllı sizsiniz he. Siz kendi dininize savaş açtınız. Siz Kur'an-ı Kerim tüccarlığı yapıyorsunuz. Siz Allah'tan korkmuyorsunuz. Allah size hidayet versin. Bu şekilde ölürseniz kafir olarak öleceksiniz.